İlk defa kırk sekiz kiloluk Diyarbakır karpuzu yetişti. Diyarbakır'da, kentin ismi ile özdeşleşen yerli karpuzların ilk denemesinde, Kulplu çiftçi kırk sekiz kiloya varan karpuz üretti. Kulp İlçesi Ziraat Odası Başkanlığı işbirliğiyle deneme amaçlı, Kulp ilçesinde birkaç çiftçi, Diyarbakır karpuzu yetiştiriciliği yaptı ve ilk deneme olmasına rağmen en büyük karpuz kırk sekiz kilo çıktı. Bu karpuzlardan otuz beş kiloluk bir karpuz ise Ziraat Odası Başkanlığı'nda çiftçilere gösterilmek üzere sergilendi. Kulp ilçesi İnkaya Mahallesi'ne bağlı Yeşilçe Mezrası'nda, ilk karpuz yetiştiriciliği yapan Recep Tayfur adlı köylünün yetiştirdiği karpuz, kırk sekiz kilogram çıktı. Ziraat Odası Başkanı Uğur Akdeniz'in yaptığı açıklamaya göre geçmiş dönemlerde, Kulp ilçesinde karpuz yetiştiriciliği revaçtaydı. Ancak son yıllarda bu büyüklükte karpuz üretimlerinin olmadığını söyledi. Kulp Ziraat Odası Başkanı Uğur Akdeniz, bu sene elde ettiğimiz mahsulden sonra seneye karpuz yarışmasına katılmayı düşünüyoruz, dedi.
Ben Kulp Ziraat Oda Başkanı Uğur Akdeniz. İlkbaharda Diyarbakır karpuzun tohumunu alıp burada birkaç çiftçimize verdik. Geçen gün İnkaya Köyü'nde Recep Tayfur çiftçimin yanına gittim. Hani toprağımız elverişli midir değil midir gibisinden. Ve geçen gün bunun fidanlarını gördük. Görmüş olduğunuz karpuz yaklaşık otuz otuz beş kilo. Çiftçimizin yanına gittik. Bundan daha büyük bir karpuzun olduğunu söyledi. Yaklaşık kırk sekiz kilo civarında büyük bir karpuz olduğunu söyledi. Ve gördüğümüz manzara gerçekten bizi çok mutlu etti. Görmüş olduğunuz karpuzları gördük. Ee, bizim iklimimizin gerçekten karpuza elverişli olduğunu gördük. Bu ilk ekimimiz olduğu için e, biraz acemilik çektik daha doğrusu. E, seneye Diyarbakır Karpuz Festivali'nde e, karpuzumuzu orada göstermeyi düşünüyoruz. Görmüş olduğunuz ürün e, Kulp ilçesinde gerçekten e, ekilmeye e, uygun olduğunu hep beraber gördük. Bu yüzden e, çiftçilerimize destek verebilmek amacıyla ilgili kurumlar olsun, üst kurumlar olsun her şekilde e, irtibat halinde olacağız. E, çiftçilerimizin ekstradan bir e, gelir kaynağı haline gelmesi için elimizden geleni yapacağız.